Mağduriyetler akademisyenlerle de sınırlı değil tabii. Mesela kitlerde çalışan taşeron işçiler, kiralık araç şoförleri, bilgi işlem personelleri, yemekhane çalışanları, biyomedikal teknikerleri, sterilizasyon çalışanları, şehir hastanesi çalışanları, laboratuvar teknikerleri, il özel idare çalışanları, karayolları çalışanları, diş protez çalışanları, P T T çalışanları, sosyal tesis çalışanları, radyoloji, M R çalışanları, aile sağlığı merkezi grup elemanları, dört Aralık mağdurları, kamu çağrı merkezi çalışanları, H B Y S çalışanları, Vakıfbank güvenlikleri, telekom çalışanları, belediye şirket işçileri, Ziraat Bankası temizlik ve servis elemanları hala kadro bekliyor. Söz veriyoruz, iktidarımızda en geç dört ay sonra onların kadrolarını biz vereceğiz.